3, 2, 1, kayıt.
Başla. Evet arkadaşlar. Evet, herkese paydos. Tribüne özellikle selam çakıyoruz. Selamlarımız tribüne olsun. Selam olsun tribüne. Evet.
Hepinizin ellerine emeğine sağlık arkadaşlar.
Evet Cenay, ne diyorsun oğlum? Hadi bakalım.
Hocam sizinle tanışmak ve sizinle çalışmak çok zevkliydi, çok güzeldi.
Öncelikle herkese her şey için çok teşekkür ederim.
Pardon.
Burada hiçbir zaman bir iş yapıyormuş gibi değil de daha çok bir aile içindeymiş gibi, aile ortamındaymış gibi hissettim.
Evet.
Her zaman o sıcaklığı hissettiğim için çok teşekkür ederim. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum.
Hocam şöyle dibime girmeyin ne olur.
Evet.
Kalbimizdesin.
Hadi hadi söyleyeyim artık. Ekibin en sevilen oyuncularındansın. <laughs> Tamam mı?
Teşekkür ederim. Herhalde bir şeyler <laughs> söylemek gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok şey öğrendim burada gerçekten. Çok küçüktüm geldiğimde, burada büyüdüm. Daha tabii ki daha çok büyüyeceğiz. <laughs>
Kızım daha ne kadar büyüyeceğiz?
Çünkü küçüktük, büyüdük. Yani büyümeye çalışıyorum. Daha da büyümek için çok güzel şeyler öğrendim. Yani insan olarak çok büyük şeyler kattım. 21 yaşına geldim, 30 yaşına çıkıyorum. Ama çok güzel şeyler yaşadım.
Hem metin hem gerçek hayat. O yüzden bilmiyorum ne olacağını, çok heyecanlıyım. Birazcık üzülmüş olabilir miyim? Alabilir miyim? Bakacağız.
Önce sizlerin desteğinize, sonra benim çok güzel one shotlarımla hocam.
Son günde sahnemin son sezonu, ne son sezonu ya Allah'ım ya Rabbim ya, setimin son gününde, işim bittiği son günde çok sevdiğim hocamdan bir güzel de zılgıtımı da yedim. Bu gece artık rahatça uyurum.
Buna bir one shot'a alkış alayım efendim.
Sevdim seni bir
kere.
O Türkiye.
Size de çok teşekkür ediyoruz bu arada. Sabrınızdan, sevginizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi yani ben aynı teşekkürü size yapamıyorum. Kusura bakmayın.
Sizi bitti lan.
<laughs> Yani yediniz bitirdiniz lan beni.
Saçları kısaldı hocam.
Ya saçlarım kısaldı. Yani saç ne saç kaldı ne baş kaldı.
Hocam gerçekten yine mükemmel bir sezon geçirdik. Yine eski dostlarımız, abilerimiz, hocalarımız,
Estağfurullah abi falan deme ya.
<laughs> Onlar, yine bu sene de yeni arkadaşlarımızla böyle sımsıcak bir ilişki yakaladık. Çok mutluyuz ama baştan da söylediğim gibi Kaan'ın burada olması olmadı hocam. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir dahakine Kaan'ın işi garanti yalnız.
Biliyorum hocam.
Ha?
Duydum.
Başrol oynayacakmış hocam.
ne? He?
Duydum hocam.
Ne oynayacak?
Başrol oynayacak.
Hayır, karton bardakları Kaan'dan alacakmışız galiba.
Evet. Bir de kamera arkasında kesin yani. Mumcu olacakmış, mumcu.
Olabilir hocam. Ama iki kulağında %80 işitme kaybı var Kaan'ın bu arada. Onu da söyledim mi?
Işıkçı olacağım dedim zaten.
Işıkçı mı olacak? Ha, yok.
Tabii hocam. Çünkü kulaklar zayıf biraz da.
Zayıf.
Ben dönüp dolaşıp bir şekilde sizinle hep çalışıyorum. Bunun keyfini tabii ki yani hiç söylememe gerek yok.
He.
Ben de kamera karşısına da Gürsel hocamla başladım.
Kaan benimle başlamadı hiç. Ama bir türlü gülemedi yani işte.
Hep benimle bitirdi.
<laughs> Şimdi Berk ne diyor Berk? Ha.
Ben?
Evet.
Ya ben şey diyeceğim ya, çok güzel insanlar tanıdım.
Ha.
Çok sağ olun, var olun. Hayatım boyunca zaten görüşeceğim.
Bu şiiri Google'dan aldı
değil mi?
Yarın hepimizi engelleyecek.
Başta seni.
Nereden bildiniz hocam?
Yok öyle şey yapmaz.
Yani bence de yapmaz. Sen yaparsın da Berk yapmaz.
Ben yapmam hocam.
Vallahi sen yaparsın bak sen yaparsın da Berk yapmaz.
Hocam benim daha bugün üstümü çizmiş ya.
Neden Berk yapmaz?
Hemen bugün hemen.
He?
Neden Berk yapmaz?
Hayır iş engellemeyi diyorum.
Bir Önder Atakan'ı daha tanırsam neden olmasın?
Ha.
Ay canım benim, estağfurullah.
En zor günlerinde ben vardım yanında, bugün sattı beni
Hocam burada bir anket başlatıyorum.
Başla.
Eğer bu YouTube'da yayınlanacaksa altına yorum yazsınlar. Yağız Seyfo mu?
Eylül Koray mı?
Hadi bakalım.
Ya- Ne?
Sağ olun.
Yağız Seyf.
Yağız Seyfo mu?
Evet.
Yoksa Eylül Koray mı? Hangi ikiliyi daha çok seviyorsunuz?
Yoruma yazsınlar.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Tamam.
Yoksa Zafer abi Serkan abi.
Biz de
Evet. Allah o Adnan'ın, o Adnan'ın.
Adnan! Ağzına tükürdüm Adana. Anasın bak Adana'lı gitti Karadeniz.
Şey nasıl ama?
Çok güzeldi.
Evet.
Oynamak çok güzeldi.
Böyle yapıyor. Haydi, haydi. Haydi oğlum haydi.
Ne yapayım gelmiyorsunuz oğlum. Daha
Kenan abinin biber yemesi. Biliyor musun onu? Abi Kenan abinin biber yemesini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Ne?
Güzel ağladı.
Çok güzel ağladı.
Kim ağladı?
Hocam biberi aldı, sahnede bana uzatacak. O sahneyi izleyenler vardır büyük ihtimal. Biberi uzattı. Biberi böyle uzattı. Bana oğlum dedi ye dedi. Sen ye dedim baba yedi. Biber de acıymış bilmiyor sahnede.
Evet.
Eylül aslında seni unutmuşsun. Gerek yok hocam.
Buna bir one shot'a alkış alayım efendim.
Sen benim kızımsın.
<laughs> Ama ağlama yoktu sahnede değil mi? Yani ağlama. Ha. Evet vallahi. O da içeride oturuyor şimdi çok üzgün. Aşağıda. Vallahi. Yani
17'si Instagram.
sen niye bu kadar sessizsin ya aşağıda? Arkamızda kaldın.
Arkadaşlar konuşuyor gençler. Ben dinliyorum. Ben 54 yıl konuştum zaten yani.
Her şey bir yana. İyi ki tanıştık. İyi ki çalıştık.
Çok çok keyifli hocam.
Vallahi.
Dört dörtlük günler geçirdik.
Aha,
İnşallah Allah daha güzellerini nasip etsin.
Bu video-
Aşağıda yorumlarda bekliyoruz. Yağız Seyfo mu Eylül Koray mı? Lütfen bunu arkadaşlar yazsınlar.
Tamam.
Nermin Adnan.
<laughs> Nermin Adnan. Nilay gel. Nilay evet.
Sizi gördüm daha iyi oldum hocam.
Bu arada söyleyeyim. Evet, YouTube'da yayınlayacağım ben bunları da.
Öyle mi?
Evet. Bu arada Ha?
Baştan söyledim.
Neyse olur damadın?
Kirve kirve.
Kirvesi. Ha.
Kaan abim benim kirvem.
Herkesin kirvesi. Bu ekipte ya da bu şeyde en az konuşan oyuncu ödülü vereceksin.
En efendi.
Böyle bir ekip, böyle bir insanlar tanıdım. Çok mutluyum ben.
Doğruya doğru.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Gitme yani.
Ya hocam.
Evet. Hadi güle güle. Hadi hoşça kal.
Biliyorum bütün aşklar yüreğimde. Ya ama yeter artık.
Üzülüyorum ama burası benim güzel şeyleri hatırladığım bir yer olacak. O yüzden sorun yok. Umut hep vardır.